Bunu da siz şey. E, emekliyim ben. E, aldığım maaşla bile kiramla elektrik paramı ödeyemiyorum. Bu abimdir. Esnafın gelmişim dükkanına yardım ederim ona. Sabahtan beri saat kaç herhalde iki buçuk mu? Evet, iki buçuk çifte yaptığı yok şu ana kadar. Gerçekten yemin ediyorum yaptığı yok. Bunu şey ederek biliyorum. Yani vallahi bu insanların hali ne olacağını ben kestiremiyorum. Bu millete yardımcısı olsun Cenab-ı Allah. Vay geldi halimize, vay geldi halimize derim. Başka da diyecek bir şey yok. Allah sonumuzu yardımcı eylesin.
Ee, adamların yüzde sekiz K D V yüzde biri düşüyor ama fiyat hala aynı fiyat. Hiçbir şekilde bahaneleri zaten direkt hazır. Yani yeni mal çekene kadar deposundaki malı biz yüzde sekizden aldık, yüzde sekizden gene aynı şekilde. Ama işte bize verdiği fişte mesela yüzde bir yazıyor. Yüzde bir yazıyor ama fiyat hala aynı. Düşen bir şey yok aslında.
E, dolar mesela on sekiz lira olduğu zaman olan fiyatlar biraz aşağı geldi. Dolar on üç buçukta duruyor ama fiyatlar yine yükseliyor. Onun düşmesi gerekir yani. Şu şartlarda fazla.
Dükkanımın kirasını, dükkanımın kirasını emekli maaşımı alıyorum. Emekli maaşımdan veriyorum. Ayın yirmi üçünden birinden birine verecektim. Şimdi veremiyorum. yirmi üçünde aldığım için yirmi üçünde maaşımı alıp mal sahibine veriyorum. Elektrik geçen hafta üç yüz otuz üç lira geldi. yüz seksen dört kilowatt idi. Aa burada. Hepsi de burada. Şimdi yüz altmış dört kilovata düştü. yüz altmış dört kilowatt dört yüz elli lira. dört yüz elli lira. Neden bu? Bu nedir? üç lira elektrik, e, şeyine veriyorum. üç lira kilovatı. Buna hangi esnaf, hangi vatandaş, hangi millet? Ondan sonra da çağ atladık, cu atladık. Hangi çağ atlamışık ya? Kime atlamışık ya? Suriyelileri bakmaktan fırsat bulup da bizle, bizle muhatap olamayla ki zaten. Bize gelip de halimizi, hatırımızı. Ama oy zamanı geliyor. Oy zamanı geliyor. Avının altına geldiği zaman benim, benim kurtarıcımın altına geldiği zaman hepsi burada benimle resim çekildiği zaman biz de onlanız diyorlar. Ama öyle değil. Öyle değil. Kalplerinde onlanız yok. Benim dedem Konya Karaman'dan gelmiş. Onlar da çıktığı zaman Gürcistan'dan geldi benim dedem dedi. Benim dedem Gürcistan'dan gelmedi. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şu esnafı düşünmeyip de biz hala yirmi yıldır devam ediyoruz. Gene bize verin diye bas bas bağrıyla neyine verelim sana daha ya? Daha neyine verelim sana deyip ve hepinize Allah razı olsun diyorum. Vatandaşımızın Allah'ım yardımcısı olsun. Başka bir şey demiyorum.
Yani İlk başta vatandaşın dediği gibi mazotta indirim yapılması lazım. En önemlisi budur.
Yani tarımda, akaryakıtta, gübrede önemli bunlar yani. Bunları bilmiyor mu yani? Sayın Reisi Cumhurumuzun bunları biliyor.
Fiyat yukarı doğru gitti. Benim mesele bu. Ha şimdi orada bakar. E, zeytinyağını baktım orada. Yani değişiklik bir şey yok. E, yüz on dokuz lira yazıyor, aşağıda doksan lira diyeyim, doksan iki lira. Benim gördüğüm o yani, başka bir şey gördüğüm yok.
Ben bu ben batı, e, vatandaşa hiçbir zaman pahalı satmadım. Allah'ıma şükür olsun altmış senedir buradayım. Yağımdan kavruluyorum.
Elektrik faturam bundan önce doksan lira gelmişti. üç tane lamba yakıyorum dükkanda. En son gelen fatura iki yüz on lira. üç tane lambaya iki yüz on lira geldikten sonra burada durmanın mantığı yok. Bu büyük market, zincir market dediklerinin kontrolünü yaparsa eğer bu devlet, K D V öyle düşer. En basit bir örnek vereyim. Hemen yakın zamanda hanımım, e, cumartesi gitti yumurta aldı marketten. Pazartesi de aynı şeyi gitti aldı. Raflarda düşük gösteriliyor, kasalarda yüksek gösteriliyor. Bayan soruyor ki farkını vereceğiz. Bu markette başımıza bir gelen olay. Yani üç lira iki parça şeyde üç lira fark alıyorlar. Bunların denetlemesini kim yapıyor? Yapacaksın denetlemesini. K D V inmedi. Bu halka yansımadı. Bazı gazeteciler küçük gibi bunların demelerine bakmayın. Halkın içine girin, inip inmediğini görürsünüz. Çömlekçinin başında zeytinyağı kuyruğu var. Diyorlar ki yetmişlerde benzin kuyruğu vardı. Gaz yağı kuyruğu vardı. Gitsinler, çömlekçide zeytinyağı kuyruğu var. beş kiloluk tenekelerde şu anda. kırk sene elli sene öncesinden bahsetmesinler bazı insanlar. Yöneticiler, idareciler. Yerimiz burada, buyursunlar gelsinler. Bu milleti üç beş sene önce patates, biber kuyruğuna soktular. Bunu da unutmasınlar. Biz her şeyi görüyoruz. Bu millet aptal değil. Git orayı çek. Zeytinyağı kuyruğunda sabahtan oradan geçtim. on tane araba var, kırk tane vatandaş var. beş kiloluk yağı doksan üç liraya almak için çabalayan insanlar var. Başımızdakiler duysun bunu. Duysun gitsin, ona göre önlem alsın. Zenginlerin yakasına yapışsın. Halkın yakasına değil. Bizim gibi esnafın cebindeki yüz lira elektrik fazlasını almaya uğraşmasın. Vatandaşın aldığı iki buçuk üç milyarlık emekli maaşı nereye gittiğini görsün. Zenginlerin cebine gidiyor. Zenginlerden bu parayı alsın. Nasıl alacak? Gitsin denetlesin. Alsın kardeşim. Bu basit. Bizim cebimizdeki yüz liralık elektrik faturası iki yüz liraya çıkarıyor. Bu iş mi yani? Adam camına asmış otuz üç bin lira elektrik faturası. Şurada yakın arkadaşım var. Çay ocağı işletiyor. dört bin lira kirası var. dört bin beş yüz lira elektrik parası var. Bu insan nasıl ayakta duracak? Ondan sonra efendim kafelerde üç lira saat başı elektrik açılacakmış. Doğru, adam haklı.
Burada oturuyorsan, keyif yapıyorsan üç lira elektrik parasını vereceksin. Onun için gideceksin, o zeytinyağı kuyruğu çekeceksin. Başımızdaki insanlara göstereceksiniz. Diyeceksin ki kardeşim sene yirmi birinci yüzyıl iki bin yirmi iki zeytinyağı kuyruğu var. üç yıl önce de patates kuyruğu vardı. yetmiş sene öncesinden İnönü zamanından, C H P zamanından gaz yağı yoktu, elektrik yoktu, bilmem ne yoktu diye saymasın bize. Bunlar hikaye. Millet Ay'a gidiyor, uzaya gidiyor. Ben sabah haberlerde görüyorum, Ay'a insan gönderecekmişiz. Bırak önce zeytinyağı fiyatını ayarla da ondan sonra Ay'a gideriz.